Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Esselatu vesselamu ala Resulillah. Kıymetli takipçilerimiz, Abdülkerim Zeydan'ın El Veciz fi Şerhil Kavaidil Fıkhiye isimli eserinden devam ediyoruz. Bu sıralar kaydı demiştik arkadaşlar. Ondan dolayı inşallah onları da geldiği yerde telafi edeceğiz. Evet, el kaidetu kaide es-selasetu vel işrune olması lazım. 23. kaide, yani olması lazım derken kaidelerin sıraları karışmış. Geçen derste de söyledik. Benim mütalaa ettiğim kitapta 23. kaide bu. İzâ zâlel mâni'u âdel memnu'u. Kaidemiz bu arkadaşlar. İzâ zâlel mâni'u. Bir hükmün yerine getirmesine engel olan mani ortadan kalktığı zaman da adel memnu'u, o yasaklanmış olan şey de, yani yapılması mümkün olmayan şey de geri döner, artık yapılabilir. Gerideki kaidenin tam tersi. Evet, alakatu hâzihil kaideti, kaidenin alakası ne ile bimâ kableha, kendinden önceki kaideyle olan alakası nedir? Efadet ifade etti ne? Hâzihil kaidetu, bu kaide hükmen bir hüküm ki akse ma, ol bir şeyin zıttını ki efadethul kaidetu sabikatu. Geride geçen kaidenin ifade ettiği şeyin aksini kaydetti. Geride geçen kaide neydi arkadaşlar? Ma caze li'uzrin batale bi zevalihiydi. Değil mi? Ma caze li'uzrin, bir özürden dolayı caiz olan bir şey, bir özürden dolayı batale hükmü kalkar, bi zevalihi, o özrü kalkması sebebiyle onun hükmü ortadan kalkar demiştik arkadaşlar. Bu da tam tersine yasak olan bir şey var. Bu yasak olan şey, ya mani engel ortadan kalktığı zaman da eski hüküm geriye dönüyor. Tam tersi oluyor yani. Burada yapılması gereken şey bir engelden dolayı farklı bir şey yerine yapılıyordu. Bundaysa arkadaşlar yapılması gereken şey yapılamıyor. Niye? Bir engel bulunduğundan dolayı. İşte bu engel ortadan kalktığı zaman da memnu olan, yapılması yasak olan şeyin de artık yapılması caiz olur. Niye? Liyennel kaidete sabikate. Geride geçen kaide efadet ifade etti. Ne? Efadet hükme ma caze li sebebin. Bir sebepten dolayı caiz olan bir şeyin hükmünü ifade etmişti. Sebepten dolayı caiz olan bir şeyin hükmünü. Sümme zâle hâze sebebu. Sonra bu sebep zail olduğu zaman da sonra bu, özür dilerim. Sümme zâle hâze sebebu. Sonra bu sebep zail oluyordu. Bak, bir sebepten dolayı yapılması caiz olan şeyden bahsediyor. Ve hâzil kaidetu, bu kaide ise elleti netekellemu anha, kendisinden bahsetmiş olduğumuz bu kaide ise, yani izâ zâlel mâni'u adel memnu' efadet ifade eder. Neyi? Hükme ma, ol bir şeyin hükmünü ki imtana'a, mümteni oldu, yasak oldu. Ne? Husulehu, onun hasıl olması, onu yerine getirmek mümteni oldu. Niye? Neden? Li sebebi mani, bir mani sebebiyle yerine getiremiyorsun. Neyden olan bir mani? Min hâzel husuli, bu husulden, bu meydana gelmeden Mani, sebep olan bir mani yüzünden bu şeyi yerine getiremiyorsun. Sümme zâle sebebul mani'u. Sonra mani olan sebep zail oluyor. Evet, fe innel memnu'a, memnu olan şeyse yaudu dönüyor. Ne zamanda? İzâ zâlel mani'u, mani ortadan kalktığı zamanda neyden olan mani? Min husulihi ev vücudihi. Onu yerine getirmekte varlığının olması veya meydana gelmesi hususundaki mani ortadan kalktığı zaman da ne oluyor arkadaşlar? Memnu olan şey de dönüyor, yapabiliyoruz. Yani arkadaşlar geçen kaidede mesela bir özürden dolayı onu yapamamak değil, bir özürden dolayı yapmak var. Yapıyorsun mesela bir özürden dolayı ne yapıyorsun? Teyemmüm abdesti alıyorsun bir özürden dolayı. Ama burada ne var arkadaşlar? Bir maniden, bir özürden dolayı o şeyi yapamamak var. Zaten misallerden göreceğiz arkadaşlar. Manel kaideti. Kaidenin manası nedir? İzâ lem yahsul, hasıl olmadığı zaman da ne? Hükmün ma, herhangi bir hüküm hasıl olmadığı zaman da, yerine gelmediği zaman da neden dolayı? Li vücudi mani'in, bir maninin varlığından dolayı, neye olan bir maninin? Min husulihi, yerine gelmesine mani olan bir maninin varlığından dolayı bir hüküm yerine gelmezse, feyzâ zâle hâzel mani'u, işte bu mani ortadan kalktığı zaman da, ellezî öyle mani ki mena'a husulel hükmü, hükmün yerine gelmesine mani olan mani kalktığı zaman da hasale meydana gelir ve sebete sabit olur ne hâzel hükmü, bu hüküm. Ne gibi? Bakın arkadaşlar güzel bir misal veriyor. Kema lev evsa li varisin. Bir varise vasiyet etmek gibi. Arkadaşlar varislere vasiyet neydi? Varislere vasiyet olmazdı. Varis vasi olamaz yani. Varisler şeriatın emretmiş olduğu, yani şeriatın Kur'an-ı Kerim'de emredilen payları alırlar varislere. Vasiyet olmaz. Yani hem çocuğuna malının geri kalanı şer'i hükümlere göre dağıtılacak hem de çocuğuna ayrıyeten vasiyet bırakacak. Şu çocuğuma şu kalsın. Bu olmaz arkadaşlar. Evet. Fel vasiyetu, vasiyet gayru nafizetin. Geçerli olmaz. Niye? Likevniye, bu olduğu için bu vasiyet livarisin, varisi olduğundan dolayı. Yani vasiyet varislere intikal etmiyor. Şimdi erkek kardeş örneğini gösterecek arkadaşlar. Erkek kardeş eğer adamın çocukları yoksa, babası yoksa, erkek kardeşe direkt erkek kardeş ashab-ı feraiz olur. Varis olmaz yani. Direkt şey alır. Mirastan pay alır yani direkt. Ne olmazsa, kendisinin erkek çocukları olmazsa. Ama o kardeşin erkek çocukları olsa o zaman kardeşler neyden düşüyor? Mesela kendimizden alalım arkadaşlar. Benim erkek kardeşlerim var ama çocuklarım yok. O zaman benim erkek kardeşlerim varislerim olur. Ondan dolayı ben onlara vasiyet bırakamam. Mesela ben onlara vasiyet bıraksam, ben erkek kardeşime desem ki ben vefat ettiğim zaman malımın şu kadarı erkek kardeşimin olsun desem, o benim de çocuklarım olmasa o zaman o benim vasiyetim erkek kardeşim olmaz. Çünkü erkek kardeşim varisim olduğundan dolayı varislere vasiyet intikal etmiyor. Ama ben bu vasiyeti bıraktıktan sonra benim bir çocuğum olsa, işte bu çocuk benim erkek kardeşimi mirastan düşüreceği için, doğmasıyla beraber mirastan düşüreceği için o zaman o mani engel neydi? Benim kardeşimin varis olmasıydı. Benim çocuklarımın olmasıyla birlikte ne oldu? Bu mani ortadan kalktı. Bak ne oldu? Mani ortadan kalktı. Memnu olan, yani yasak olan veraset, vasiyet artık kardeşim için geçerli oldu. Peki bakın bu kabilden dinleyelim arkadaşlar. Kema lev evsa li varisin, varise vasiyet etse, efel vasiyetu gayru nafizetin. Vasiyet geçerli olmaz. Likevne li varisin, varis olduğundan dolayı. İşte feyzâ zâle hâzel mâni'u. Bu mani ortadan kalksa kimden? Minel musile, kendisine vasiyet bırakılan kişiden bu mani kalksa, öyle vasiyet bırakılan kişi ki el varisi, varis olandan. Evet, ve huve, o kevnuhu varisen, varis olması hasebiyle. Niye? Fe innel vasi, özür dilerim. Ve huve kevnuhu varisen, varis olması bakımından bu musilehten bu engel kalksa fe innel vasiyeti, o zaman vasiyet tenfuzu geçerli olur. Ne gibi? Örneği kema lev evsa, bir kimse vasiyet etse li ahihi, erkek kardeşine vasiyette bulunsa. Bak şu an geçersiz bir mani var. Ne? Varis olması. Sümme vulide lehu ibnun. Sonra oğlu olsa bir tane. Sümme mate el musi. Vasiyeti bırakan vefat etse. Fe innel vasiyete tenfuzu. Vasiyet geçerli olur. Niye? Liyennel musile, çünkü kendisine vasiyet bırakılan kişi ve huve ahul musi, o da vasiyet edenin erkek kardeşidir ki asbaha gayru varisin. O artık varislikten düşer. Gayri varis olur. Niye? Bi viladeti ibnin. Çocuk doğması sebebiyle lil musi, abisinin yani varis vasiyet eden kişinin çocuğu olması sebebiyle onun ondan varislik düşer. Niye? Liyennel ibne, çünkü erkek kardeş erkek oğul yahcubul aha. Erkek kardeşi düşürür. Neyden? Anil mirası. Mirastan düşürür. Fetusbihul vasiyetü, vasiyet olur. Artık vasi olmuş olur yani. Evet.
Niye? Liyenneha, çünkü bu vasiyet li gayri varisin, varisin dışındakine fetenfuzu geçerli olur. Çünkü özür dilerim. Liyenneha, çünkü bu vasiyet kim içindir? Li gayri varisin, varisin dışındaki bir kimse içindir. Böyle olunca da fetenfuzu vasiyet geçerli olur. Tatbikatul kaideti, kaidenin tatbikatı. Elim ayağım titriyor ya. Bizde şeker mi var anlamadık ki. Et tenakuzu, tenakuz ne gereğince? Bir muktadal maddeti 1247. madde minel mecelle, mecellenin 1247. maddesinin gereğince tenakuz nedir? Maniyun bir engeldir. Ne? Li davel milkiyeti. Milkiyet davalarına, yani hani benim o şey benimdir diye iddia ediyorsun ya, bunlar milkiyet davası. Milkiyet davalarında tenakuz yani çelişki, çekişme, çelişkili açıklamalar nedir? Engeldir. Bakalım. Velakin ancak izâ zâle zail olduğu zaman da ne? İzâ zâle zail olduğu zaman da et tenakuzu, tenakuz ortadan kalktığı zaman da neyle? Bir tasdikil hasmi, yani davalaştığı kişinin tasdikiyle, evet bu konuda doğru söylüyor dediği zaman ne oluyor? Diğer sözündeki çelişki ortadan kalkıyor işte arkadaşlar. Bu çelişki ortadan kalktığı zaman da ev bi tekzibil hakimi veya hakimin tekzibiyle, yani hakim ne yapıyor? İspat ediyor orada onun söylediği şeyin yanlış olduğunu, yalan olduğunu ispat ediyor. Adet döner ne dava, dava döner neye mesmuaten dinlenmeye döner. Yani çelişkili olan davalar dinlenilmiyor hakim tarafından. Çünkü niye? Davada çelişki var, o da şüpheye sebep olur. Fakat Nassat anlattı el maddetü 1253 min mecelletil ahkamil adliyenin 1253. maddesi ne üzere anlattı? Ala ennehu, şunun üzerine ki yertefi'u kalkar ne et tenakuzu, tenakuz neyle? Bir tasdikil hasmi. Hasmın tasdikiyle. Mesela levidda ala ahara elfen. Bir kimse başkasının üzerine dese ki bunun bana 1000 lira borcu var dese. Min cihetil kardı. Karzı hasen cihetinden, yani borç para olarak vermiştim ben ona dese. Sümmet da'ahu, sonra da iddia etse ne cihetinden? Min cihetil kefalet. Kefalet cihetinden. Hayır, ben ona direkt borç para vermedim de o birine borç vermiştim, o ona kefil olmuştu. Ondan dolayı bana kefalet oldu dese, bakın tenakuz oldu. Yani kefil olduğundan dolayı bana parayı vermeye gerekiyor dese, arkada vermesi gerekiyordu dese. Fasaddakal mudda'i aleyh, mudda'i aleyh de onu tasdik etse, evet doğru, gerçekten de normal borcum değil, buna benim kefalet yoluyla borcum vardır dese, irtifa tenakuzu, o zaman ne olur? Tenakuz ortadan kalkar, davada ona göre görülür.
Vakat ce fi şerhil madde, bu maddenin şerhiyle alakalı gelmiş. Ne arkadaşlar? Vakale fi reddil muhtar İbn Abidin'in arkadaşlar. İbn Abidin 13. asır fıkıh alimi, son dönemin en muteber alimlerinden birisi arkadaşlar. Reddil Muhtar ala Dürrül Muhtar, yani Dürrül Muhtar'a, Haskefi'nin Dürrül Muhtar'ına yazılmış bir şerh. Reddil Muhtar 6, 5 veya 6 ciltlik, yani basımına göre değişiyor. Bir fıkıh eseri arkadaşlar ve Hanefi mezhebinde ciddi anlamda itibara alınan bir kitap. Bu Reddül Muhtar'da arkadaşlar İbn Abidin'in rahmetullahi aleyh Reddül Muhtar'ında geçiyor ki, evet, i'lem, bil ki diyecek alem olmuş. Enne tenakuza, tenakuz yertefi'u kalkar bi tasdikil hasmi. Hasmın tasdikiyle daha ve bi tekzibil hakimi, hakimin tekzibiyle de kalkar. Eydan aynı şekilde denmiş. Bunu da burada delilini getirmiş oldu. Ve nassatul maddetu 1254 min mecelletil adliye. Mecelle Ahkam Adliye'nin 1654. maddesinde şöyle anlatılmış. Yertefi'u tenakuzu eydan. Aynı şekilde tenakuz kalkar. Neyle? Bi tekzibil hakimi. Hakimin tekzibiyle, yalanlamasıyla kalkar. Mesela. Biraz arkadaşlar karışık bir mesele. Burayı müzakere ederiz inşallah. İddia vahidun. Bir kimse iddia etse. Neyi? El male, bir malı. Diyor ki filanca mal benim. Ellezi, ama öyle bir mal ki huve o mal fi yedi gayrihi. Başkasının elindeki bir malı iddia etse neyle? Bir kavli, şu kavliyle. İnnehu mali. Bu mal benim malım dese. Şunun elindeki eşya benim eşyam dese. Fenkera zâlikel müddei aleyh. Müddei aleyh de yani o mal elinde bulunan kişi de inkar etse bunu. Hayır, bunun malı değil dese. Ve kâle dese ki inne hâzel mâle, bu mal kâne li fulanin, filanca kişiye aitti dese ve ne işteraytuhu minhu, ben ondan satın aldım onu dese, yani bu mal onun değil, bu mal filanca kişinin, ben ondan gittim satın aldım, bununla alakası yoktu dese ve kamel mudda'i, iddia sahibi de getirse el beyinete, delillerini ala davahu, davası üzerine delillerini getirsek, yani o malın ona ait olduğunu ispat etse ve hakeme lehu bizalike, buna da onunla hükmedilse, evet bu mal onundur diye hükmedilse, yerci'u mahkumu aleyh, mahkum aleyh döner. Mahkum aleyh kim arkadaşlar? Yani müddai aleyh. Mal elinde olan kişi döner. Neyle? Bisemeni zalikel mali, bu malın parasıyla döner. Kime? Ala bayi'ihi, bayiye döner. Yani şimdi bu mal ondan alınır. Pekala bu adamın parası ne olacak? Bu mal ona aitmiş. O zaman gider bayiye döner. Satın aldığı kişiye döner. Niye? Liyenne tenakuda, çünkü tenakuz, çelişki, elle de öyle tenakuz ki vaka beyne ikrarihi, ikrarı arasında evvelen ilk ikrar neydi o ikrar arkadaşlar? Biyennel male lil bayi'i. Mal bayiye aittir ikrarı arkadaşlar. İşte Bununla bir dakika arkadaşlar, telefon neyse rahatsız etmez, aşağıdan arıyorlar, önemli değil. Evet, liyenne tenakuze tenakuz ellezi öyle tenakuz ki vaka beyne ikrarihi, ikrarı arasında olan evvelen ilk ikrarı. Ne diye ikrar etmişti arkadaşlar? Biyennel male, mal arkadaşlar bir reddedim de şunu. Neyse tamam. Biyennel male, mal lil bayi'i, bayiye aittir. Bu ikrarı işte arkadaşlar ve beyne rucu'ihi bis semeni ve rucusuyla arasındaki ve beyne rucu'ihi bis semeni aleyhi, bayiye semenle dönmesi. Şimdi bir tane ikrarı var arkadaşlar. Birinci ikrarı ne? Bu mal bayiye ait. İkincisini arkadaşlar malın başkasına ait olduğu için malın parasını almaya gidiyor. Bak burada bir tenakuz var işte. Bu tenakuz ba'de zelke, bundan sonra işte bu tenakuz kat irtefa, kalkmıştır bu tenakuz ortadan. Neyle? Bir tekzibi ikrarihi. İkrarını yalanlamakla. Kime olan ikrarı arkadaşlar? Bir kimin ikrarını yalanlamasıyla? Bir hükmil hakimi. Hakimin hükmüyle. Ne yapıyor arkadaşlar? Hakim bu hükmü yalanlıyor. Orada ne yapıyor? Tespit ediliyor ki orada beyine getirmiş değil kişi bu şeyin başkasına ait olduğuna dair. Ondan dolayı hakim bunu yasakladığından dolayı tenakuz da ortadan kalkmış oluyor. Peki ziyadetül mevhub ile bu misal biraz daha kolay arkadaşlar. Mevhubu lehin ziyadesi. Mevhubu leh neydi? Kendisine hibe edilen kişiydi. Neredeki ziyadesi? Fil mevhubi, kendisine hibe edilen şeydeki ziyadesi. Yani diyelim mesela kendisine bir araba verilmiş veya bir ev verilmiş. O da onun üzerine masraf yapmış yani. Ziyadesi bu. Temnaul vahibe. Vahibu, özür dilerim. Vahibi engeller neyden? Minir rucu'i, dönmesinden, fil hibeti, hibeden. Arkadaşlar normalde hibeden bir kimse bir kimseye bir şey hibe etse eğer karşılığında bir ivaz almadıysa o hibeden istediği zaman geri dönebilir. Ama bu mevhubule hibeye alan kişi hibenin üzerinde bir ziyade yaptıysa, bir masraf yaptıysa o zaman dönemez. Velakin ancak izâ zâlet tilke ziyadetu, bu ziyade ortadan kalktığı zaman da ade döner lil vahibi, vahibe döner. Ne? Hakkur rucu'i, rucu hakkı vahibe döner. Adam ne yapmış mesela diyelim arabaya masraf yapmış. Çelik jant yapmış. Bilmem film gerçi söktüğün zaman şey gider de adam geri taktı, eskisini taktı, o zaman dönebilir diyor. Evet. Levvecedel müşteri, müşteri bulsa nerede? Bimeşterahu, satın aldığı şeyde ayben kadimen, eski bir ayıp bulsa, yani ilk satın aldığı zamandaki. Kâne lehu redduhu, o zaman bayiye olur reddetmesi, onu reddedebilir. Ala bayi'ihi, bayisine, satın aldığı kişiye reddedebilir.
Velakin ancak lev hadese fihi, burada ortaya çıktıysa indel müşteri, müşterinin yanında aybun ahara, başka bir ayıp ortaya çıktıysa o zaman imtana'ar reddu. Red mümteni olur. Ne sebebiyle? Bisebebil aybil hadisi. Sonradan ortaya çıkan bir ayıp sebebiyle. Bakın reddedecek bir mani var ortada. Ney? Yeni bir ayıp. İşte bak. Sonra gayri, şunun dışındaki şey yapalım, buranın sıfatı yapalım. Gayri ennehu, şunun dışındaki izâ zâlel aybul hadisu. Sonradan ortaya çıkan ayıp ortadan kalksa ade, o döner lil müşteri, müşteriye döner. Ne hakkur reddir, red hakkı müşteriye döner. Yani müşteri ne yapmış? Bayiden bir ürün almış. Yanında da o ürüne bir şey olmuş. Bir de eski olan bir ayıbını bulmuş arkadaşlar. Adam ne yapar? Gider tamir ettirir kendi yaptırdığı ayıbı. Artık ayıp kendi tarafından bir ayıp olmaktan düşer. Müşteriye iade eder arkadaşlar. Bayiye iade edebilir artık. Niye? Çünkü mani ortadan kalkınca memnu da geri döndü. Peki. Diğer örnek arkadaşlar. İzâ tezevvecetil mer'etu. Kadın evlendiği zamanda ve sakata hakkuha fil hadaneti. Hadane hususunda ne yapar? Hakkı düşer. Hadane neydi arkadaşlar? Çocuğu bakma hakkıydı. Erkekte 7 yaşına kadar, hanımlarda da ergenlik çağına gelene kadar, yani kızlarda anneydi. Bakma hakkı annenindi. Bu düşüyor evlendiği zamanda. Niye? Feinneha gider. Feinneha o kadın izâ tallakaha zevcuha, kocası ona talak verse, talakan bayinen, bayin talak verse, rici değil yani, geri dönme yok, tüm bağları koparsa, ade hakkuha. Kadının hakkı geri döner. Ne hususunda? Fil hadaneti, hadane hakkında. Niye? Li zevalil mani'i, mani ortadan kalktığından dolayı. Arkadaşlar şu madde dışında o da biraz ya telefon falan çalınca şey oluyor, bir de hakikaten şekerim düştü herhalde, bir titreme başladı. Acelece anlatmaya çalışıyorum ama o biraz karışık oldu. Bunu bir daha şey yaparsınız arkadaşlar. Olmadı bir daha eğer anlamazsanız yorumlara yazarız onu. Yorumlarda özellikle belirtirsiniz. Benim pek içime sinmedi yani orayı okudum. Evet, ideştara şeyen, bir kimse bir şey satın alsa şiraen fasiden, fasit bir akitle, yani nafiz değil, fasit bir akitle bir şey satın alsa, thümme rahenehu, sonra onu rehin verse min ahara, başkasına ve sellemehu, teslim etse, imtana'a hakul feshi, akti feshetme akti hakkı ortadan kalkar. Yani feshul bey'i, alışverişi feshedemez. Neyle? Ne sebebiyle? Bisebebil fasidi. Fasit akit sebebiyle akti iptal edemez. Niye? Li taalluki hakkil mürtehini, mürtehin, rehin alanın hakkı taalluk ettiği için bilbeyi alışverişi. Adam mürtehin ne yapacak o zaman? Rehin elinden gitti mi? Güvencesi gidecek. Velakin ancak lev edda el müşteri deynehu. Müşteri borcunu ödese ve efteker rehne, rehni de ayırsa, yani rehni bıraksa, ade döner ne hakku feshel bey'i, o alışverişi feshetme hakkı döner. Evet, burada kalmış olduk arkadaşlar. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.